Çok güzel bir soru. Sigarayı bırakmak neden zor? Evet, zararlarını biliyoruz, öğreniyoruz. Hepimiz artık bilgi çağında yaşıyoruz ama bırakamıyoruz. Bırakmak neden zor? Çünkü sigarada iki tip bağımlılık var. Birinci bağımlılığı kimyasal bağımlılık olan nikotinin bağımlılığıdır. Nikotin bağımlılığı son yıllarda daha da detaylandırılmış ve alkol, bazı diğer uyuşturucularla aynı potenste bir bağımlılık olduğu netleşmiş vaziyettedir. Neden? Nikotin vücudumuza girdiğinde beyinde nikotinik asetilkolin reseptörleri dediğimiz reseptörlere bağlanmakta. Ve bu da dopaminerjik merkezden beyinde dopamin ve opioid denilen bazı salgıların salgılanmasına sebep olmakta. İşte bu iki tane sihirli madde insanlarda ciddi anlamda keyif, ağrı kesici, huzur, mutluluk duygusu oluşturmakta ve bu duyguların kendisine bağımlılık yaratmaktadır. Hatta ilginç bir bilgi, bazı insanlarda bu dopaminerjik sistemde D2 reseptörlerini oluşturan genlerde defekt var. Yani genetik bir hata vardır. Hatta bu genetik hata bir negatif durum olmayıp insanların sigaraya bağımlı olamamasına sebep olmaktadır. Çevremizde görmüşüzdür. Durum olur, ortam olur. Bazı durumlarda bir iki tane sigara içer kişiler. Daha sonra aylarca, yıllarca ellerini sürmezler. Akıllarına gelince bir süre daha birkaç tane içerler. Tekrar bırakırlar. İşte bu bir gen defektidir aslında. Bir genetik hatadır ama avantajlı olduğu yönlerde var gördüğünüz gibi. Tabii bunun yanında sigarayı bırakmaktaki zorluk dediğimiz gibi birincisi kimyasal bağımlılıktı. İkincisi ise sosyal ve psikojenik bağımlılıktır. Diğer bağımlılık yapan maddeler ve durumların haricinde maalesef sigarada toplumsal kabul görme vardır. Kucaklanma vardır. Bir arkadaşımızın yanına gittiğinde onu kederli gördüğümüzde hadi gel bir sigara içelim. Mutlu gördüğümüzde hadi bir keyif sigarası içelim, değil mi? Yani sigaradaki problem kederde de mutlulukta da aslında duygularımıza bize eşlik eden bir madde halinde sosyal ve psikojenik bağımlılık da oluşturmuş olması durumudur.